Bugün yirmi dört Temmuz, yaklaşık on beş gündür arılarımıza hiç bakamadık. İlk defa açıyoruz on beş gündür arılarımızı. Bitmek üzere bizim e, bu yıl çok yavaş gittiğinden arılarımız hem biraz geri düştü hem mevsim biraz ileri kaydı. Hep birlikte şu anda mevcut durumu kontrol edeceğiz. İnşallah her şey yolundadır diye tahmin ediyorum. Evet, arımız buradan gayet güzel sırlamış balımızı. Ama beyazlıklardan da anlaşılacağı gibi daha yeni sırlama olmuş, tam olgunlaşmamış.